Kristal bu konakta. Onu bulmak zorundayım. Ne olursa olsun onu almalıyım.
O ses de ne?
Konağın bu bölümünü hiç görmemiştim. Seşa'nın bahsettiği yer buralarda bir yerde olmalı. Onu mutlaka bulmalıyım. Kimin portresi bu? Arkasında çatlak var. Çok derin bir çatlak. Neyin nesi? Çok garip. Portre bu çatlağı kapatıyordu. Bu çatlak beni kristale götürebilir. Bu duvarın içi boş. Onu kırmam gerek. Duvarın diğer tarafında uzun bir yol var. Şu yola kendim bakmalıyım.
Bay Govind, Bay Govind. Ne? Sana kim saldırdı? Bay Govind. Yaşıyor.
Buraya birisi girmiş. Ya kristal için geldilerse? Yılan kristali yerinde olmalı. Onu kimse alamaz.
Beni o kristale kendin götüreceksin abi. Bu ışık, yılan kristali. Buralarda bir yerlerde.
Yılan kristali güvende.
Ah! Kapıyı kilitledi. Ama konağın gizli kapılarını, girişlerini çok iyi biliyorum. İçeri girmek için bir yol bulmam gerek.
Mabet ve birkaç oda hariç bu konakla ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Nereye gideyim?
Ah! Bu yol beni yılan kristaline götürecek. Ama önce şu taşlardan kurtulmalıyım.
Bu ses de ne böyle? Bence kristal içeride. Siyah elbiseli adam 5. katil. Kristali bulmak için buraya gelmiş. İçeri girmeli ve kristali almalıyım. Yüce Tanrım. Ama oraya nasıl gireceğim?
Ona neden dokunamıyorum? Sangram Singh?
Ritik'in babası ailemin katili. Ama bu kadın kim? Onunla kristal için mücadele ediyor.
Kristal için geldim. Ama onu alamazsın. Bu kristal üzerinde hakkın yok. O mabede ait. Tanrı'nın mirası. Onu yılanların şahı koruyor. Şekil değiştiren yılanlar koruyor. Tanrı'dan af dilemelisin. Yoksa küle döneceksin. Biteceksin. Sen kötü niyetlisin. Kötüsün. Hırslı olma. Aksi halde bu hırsın...
Öğüt vermeyi kes. Bana yılan kristalini ver yoksa sana ateş ederim ve hayatına son veririm, anladın mı beni? Kral olduğun o güzel günler bitti artık. Bense hala prenses gibi yaşıyorum. Çünkü ben Yamini Singh. Pançnir prensesiyim. Kristal için geldim ve alana kadar hiçbir yere gitmeyeceğim. Ne demiştin? Hırslı mıyım? Senin hırs dediğin benim en büyük yaşama sebebim, en büyük hayalim. Onu elde etmek için her şeyi yaptım. Ne gerekiyorsa yine yaparım. Kristalin koruyucusu olan şekil değiştiren yılanları öldürdüm. Hatırladın mı? Ha? Bir yılanı öldürdüysem sen bir hiçsin benim için. Sen insansın. Karar senin. Ritik senin oğlun. Benim bir sözümle o burayı alt üst eder. Söyle, bu yılan kristali mi yoksa oğlun mu? Ritik'in yaşamasını istersin, öyle değil mi? Bana yılan kristalini ver. Sana diyorum.
Baba, baba aç gözünü. Aç gözünü.
Kristali almam lazım.
Hayır, hayır baba. Önemli olan senin kurtulman. Kristali düşünme. Tanrı onu koruyacaktır. Yılanlar onu korur baba. Singh Hanedanlığı hazinesini korur. Merak etme. Ah Tanrı, mabedin yılan kristalini koru.
Nerede? Anahtar nerede? Of. Arabada mı düştü? Ay Tanrım, burada yok. Anahtar nerede? İçeride mi kaldı? Gidip bir bakayım. Ah!
Onu kaybediyorum Tanrım. Ben ölmene izin veremem, izin veremem. Ölemezsin.
Baba, onu sadece peder tedavi edebilir. Ah, yüce Tanrım, yılan kristalini koru. Yılan kristalini koru.
Bunlar.
Onu katil zannettik. Ama o suçsuz. Gerçek katil en güvendiğim kişi çıktı. Yamini Singh. Sadece beni değil, tüm aileyi kandırdı.
Ritik'le evlen. Evlenin. Ben senin Ritik'le olan sevgine, evliliğinize engel olmayacağım. Ama bunu lütfen Shivanya'ya söyleme.
Beni de kandırmış. Kendine geliyor.
Lütfen kalkmayın. Yaralarınız iyileşmedi.
Aynı annen gibisin. O da başkalarını korurdu.
Siz annemi tanıyor musunuz?
Şekil değiştiren yılanlarla aramızda bağ var. Kraliyet sarayı muhafızları ve yılanlar birlikte kristali korurlardı. Ben Kral Sangram Singh. Maalesef kız kardeşim senin aileni öldürdü. Eşimi de öldürdü. Kristali de alıp götürdü. Benim yuvracım kocan Ritik.
Siz biliyorsunuz.
Biliyorum. Senin gelinin olduğunu, birbirinizi çok sevdiğinizi de. Kristal yerine kocanın babasının hayatını kurtardığını da. Sizin ikinci kez evlendiğinizden haberim var. Ama evliliğiniz lanetlenerek bitecek. Bir insanla bir yılanın evliliği cezalandırılır. Biliyorsun oğlum ve sen eğer...
Ritik yılan olduğumu bilmiyor.
Peki bu nasıl oldu?
Ailemin öcünü almak için ne olursa olsun o eve girmek istedim. O yüzden Ritik'le evlendim. Ama masum olanlar için kötülük düşünmedim ben. Ona aşık olmaya başladığımı fark edemedim.
Aşkınızın sonu ölüm kızım. Birinizin canı alınacak.
Biliyorum. Ama yine de hep Ritik'le olacağım. Sözde ailesinin kötü niyetlerine karşı Ritik'i koruyacağım. Onu öldürmek istiyorlar. Biliyorum. Endişe ediyorsunuz. Ama söz veriyorum. Ben ölsem bile ona hiçbir şey olmayacak.
Ama kristal. Kardeşim onu götürdü. Şimdi oğlumu öldürecek. Her şeyi mahvedecek.
Ah. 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 Kristal.
Kristal çok güçlüdür ama kötüye kullanılırsa her şeyi mahveder.
O çok haklı. Kristali ele geçiren kişi yenilmez olacaktır. Bu, kobranın üçüncü gözünde bulunan kristaldir. Büyüleyici bir gücü vardır. Şekil değiştiren bir yılan onu alırsa bütün dünyayı ele geçirebilir. Servet sahibi olabilir. Kristal onu yılan hanedanlığına kraliçe yapabilir. Yıllar sonra bile genç kalabilir. Ve tek başına tüm dünyaya hükmedebilir.
Ha, bu kristal sayesinde hayattayım. Yoksa ben öldüm mü? Artık bana kimse zarar veremeyecek. Ben ölümsüzüm. Ölüme kafa tutabilirim. Bundan sonra bana hiçbir şey, hiç kimse bana zarar veremeyecek, yılanlar bile. Ben ölümsüzüm. Bana kimse bir şey yapamaz. Ben Yamini Singh. Ölümsüz oldum.
Kristal o kadar güçlü mü?
Evet. Ama biz onun koruyucusuyuz. Sahibi değil. Korkarım. Tüm bu güçler Yamini'nin olacak.
Olmayacak. Bütün bu güçlere sahip olabilmek için saygısını göstermesi gerekiyor. Yoksa bu güçleri elde edemez. Evet, kristal artık onu koruyacak. Kristal onun elinde oldukça kimse ona zarar veremez. Saygısını gösterene kadar o da asla kimseye zarar veremez. Ve en önemlisi de şu ki, tören bir yılanın katılımı olmadan gerçekleşemez.
Buna asla izin vermeyeceğim. Canım pahasına. O kristali Yamini'den alacağım. Yamini ve Ankuş'u Ritik'in önünde ifşa edeceğim.
Bu kolay değil Shivanya. Ritik Yamini'ye çok güveniyor.
Ama dualarım hep seninle. Tanrı daima yanında olsun. Sana yardım etsin.
Seşa, ona dikkat et. Kristali bulmak için eve gideceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.